Merhabalar. Bugün size asker e, askere giderken askerlerin neye ihtiyacı olur, çantasına neler koymalıyız? Beraber onları paylaşacağız sizlerle, hem de göstereceğiz. Şöyle e, yeşil renkte asker kıyafeti satan yerlerden gönül rahatlığıyla bulabileceğiniz şu şekilde asker atletlerinden e, koymalısınız çantanıza. Şu şekilde biz beş tane aldık. Bunu ihtiyaca göre fazla, fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Yine aynı şekilde yeşil renkte çoraplar. E, asker kıyafeti aldığınız yerler mevsimine göre size çorap e, verebiliyor. Mesela şöyle bunlar ince. Şunlar da e, polarlı. Şöyle bakın, polarlı çorap. Yine aynı şekilde bunu da ihtiyacınıza göre alabilirsiniz. Burada altı adet çorap var. Bunlar da iç çamaşırları. Yine aynı şekilde asker için yeşil renkte. Bu şekilde kıyafetleri. Burada e, bot için şöyle tabanlıkları var. Ayak numarasına göre yine tercih edebilirsiniz. Burada bot vat, e, vatkası var. Şu şekilde. Burada asker saatimiz var. E, her saat kabul edilmiyor. E, bu şekilde e, saatler kabul ediliyor. E, bu saatin özelliği şafak sayar. Mesela şurada bakın e, yüz seksen sekiz yazıyor. Bu şekilde şafak sayar saati de temin edebilirsiniz. E, şöyle de asker telefonumuz bulunmakta. Görüntü yok, yani kamerası yok. E, sadece tuşlu bir telefon. İçerisinde asker sel var. Asker selin, asker sim kartının özelliği içerisine sadece belirli sayıda e, telefon numarası tanımlayabiliyorsunuz. Belirli kişiler sizi arayabiliyor. Siz de sadece o numaraları arayabiliyorsunuz. E, bir de saatleri var. Akşam altıda açılıyor. Sabah altıda askersel kapanıyor. Onun haricinde e, görüşme, arama, mesajlaşma yapamıyorsunuz. Böyle de bir özelliği var. Şöyle e, diğer ürünlerimize gelelim. Şöyle havlularımız. Biri yüz için, birisi e, saç için. Şu şekilde. E, asker yine havluları alırken e, asker kıyafetlerini temin edebileceğiniz yerlerden alabilirsiniz. E, şöyle ince görüyorsunuz havluları. Böyle ince olmasının sebebi de çabuk e, kuruması içinmiş. E, bu da diğer büyük havlusu.
Şöyle bir polar e, aldık biz. Bu da yine çok sıcacık tutabilecek bir ürün. Bu da aynı şekilde yeşil. E, bunu normalde görevdeyken giyemiyorlarmış görev dışında. Ama yine de yeşil renk kabul ediyorlarmış. Aklınızda bulunsun. Siz de böyle kışın gidecekse e, ekstra böyle bir polarlı kıyafet alabilirsiniz. Hemen e, şurada boyunluklarımıza geçelim, eldivenlerimize. Şu şekilde eldivenlerimiz. Yine aynı şekilde dediğim gibi kışın gidecekse mutlaka bunları da e, almanızı tavsiye ederim. Şöyle şapkamız ve boyunluğumuz var. Böyle üçlü set olarak alabilirsiniz. Burada da asker cüzdanımız var. Boyuna asılabilen, şöyle içerisi de bu şekilde parasını, kartını rahatlıkla koyabilir. Bu da böyle. Burada ayakkabı boyası siyah. Şu şekilde ayakkabı parlatma süngeri. Biz yedek olarak yine şöyle üçlü de aldık. Şöyle bakın. Bunlar biraz daha çok gidiyor. Bunlar daha e, az gidiyor ama yine de ikisi de ideal. İki tane bu şekilde bulundurabilirsiniz. Şöyle bot için fırçasını aldık. Bot fırçası diye satılıyor. Şurada hemen kilitlerimizi göstereyim sizlere. E, bunu botu için aldık. Bot kilidi. E, bunu e, dolabı için aldık. Birazcık ağır aldık. E, dayanıklı olsun, daha sağlam olsun, dolap açılmasın diye. E, bu da yine bir tane yedek olarak aldık. E, valiz içinde kullanılabilir. Şöyle üç tane üç boy şeklinde e, kilitlerimizi aldık. Bakın şöyle de göstereyim. Sizlere de fikir olsun. Hemen şurada şunları göstereyim. Burada şöyle eşyalarımızı çekelim. Burada çamaşır filelerimiz var. Şöyle çorap, iş çamaşırlarınızı atarken makine, makine varsa eğer şu şekilde filelerinizi kullanabilirsiniz. Burada da kirli ve temiz çamaşır torbalarımız var. Bu şekilde çamaşırları da bu torbalarda muhafaza edebilirsiniz. Boyutlu, boyutu ideal. Şöyle gayet ideal. Üzerinde de zaten kirli temiz olarak yazıyor. Bunların hepsini ben nereden alacağım diye kesinlikle hani hemen telaşa girmeyin. Hepsi asker satılan, askeri malzeme satan e, mağazalarda, dükkanlarda oluyor. Şimdi de kişisel bakımlara gelelim. Şu şekilde e, üç tane şampuan koyuyorum ben.
Şöyle istediğiniz istediği markayı, hangi markayı kullanıyorsa koyabilirsiniz. Hemen tıraş köpüğü burada. Şöyle bir de tıraş losyonu koyduk. Her gün tıraş olacakları için cilt şey olabilir, yani tahriş olabilir. O yüzden de böyle tıraş sonrası losyonu da sizler de koyabilirsiniz. Ben bunu bu şekilde set olarak farmasiden aldım. Bu şekilde set olarak koydum. Gerçekten hepsinin içeriği de çok güzel ve kaliteli. Şöyle ter amaçlı ter önleyici iki tane rolon koyuyorum. Yine aynı şekilde bunlar da farmasi. Daha sonra şöyle iki tane yüz on iki gram, boyutu gayet ideal. Yani üç ay kesinlikle rahat gider. Şöyle yüz on iki gram diş macunu koydum. Bunu seçmemin sebebi de çay ağacı yağın ve naneli olmasının sebebi de soğuklarda işte ağızda oluşan aftlar, yaralar, onları önlüyor. Bu şekilde de iki tane de diş macunu koydum. Yine farmasinin ürünleri. Şöyle bir tane ıslak mendil, iki tane tuvalet kağıdı, şöyle bir tane de rulo koydum. Bunlar önlem amaçlı koydum. Yine koymasanız da oradan alınabilen eksikler. Şu şekilde jiletlerimiz var. Şöyle altı tane de jilet kullandık. Eşiniz, kardeşiniz, arkadaşınız, kime çanta hazırlayacaksanız hangi markayı kullanıyorsa sizler de istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şimdi şurada hemen e, tırnak makasımız var. Bir tane tırnak makası. Şöyle çatal iğne koyduk. Her şey lazım olabilir e, vesaire diye bir takım. Burada da e, askerler için satılan dikiş setimiz var. Şöyle dikiş seti koyduk. Bir tane düğme, çatal iğneler, iğneler ve e, asker kıyafetlerine uygun ipler yer almakta burada da. Bu da şöyle küçük, kullanışlı gayet. Dikiş çant, e, dikiş setimiz. Şöyle iki adet e, diş fırçası koydum. Yine çantasına yanında giderken e, alabileceği şöyle cep mendilleri koydum. Bizim çantamız bu şekilde. E, hemen hemen tüm e, eksikler giderildi. Tüm ihtiyaçlar bu şekilde. Sizlere de fikir olsun. Bu şekilde sizler de çantalarınızı hazırlayabilirsiniz.